AK Parti Manisa İl Başkanlığı tarafından Şehzadeler ilçesindeki tarihi Kurşunlu Han'da iftar programı düzenlendi. İftara Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı Bülent Arınç, ağabeyi Profesör Doktor Ümit Doğay Arınç, AK Parti M K Y K üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur, AK Parti Manisa Milletvekili Semra Kaplan Kıvırcık, AK Parti Manisa İl Başkanı Salih Hızlı, AK Partili Belediye Başkanları, AK Parti İlçe Başkanları, AK Parti Kadın Kolları üyeleri, Gençlik Kolları üyeleri ve çok sayıda partili katıldı. Sultan Camii İmam Hatipi Ömer Faruk Altunağa'nın ilahileri eşliğinde iftarlarını açan partililere bir selamlama konuşması yapan AK Parti Manisa İl Başkanı Salih Hızlı, büyük ve güçlü Türkiye'nin yeniden inşası için hep birlikte çalışacağız dedi.
Çok güçlü bir teşkilatız. Bu teşkilatımız Allah'ın izniyle Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bundan sonra da büyük ve güçlü Türkiye inşası için Manisa'da elimizden gelen katkının fazlasını yapacağız hep beraber. Ülkemizi çok güzel günler bekliyor. Hep beraber güzel ve büyük Türkiye inşa için hep beraber gayret sarf ediyoruz. Ve gayretimiz devam edecek inşallah.
AK Parti Manisa İl Başkanı Salih Hızlı'nın konuşmasının ardından kürsüye gelen Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı ve AK Parti'nin kurucularından Bülent Arınç, AK Parti'nin kuruluş aşamasından ve geldiği noktadan söz etti.
Biz AK Partiliyiz. Çok şükür bu partinin kuruluşunda da bulunduk. Bugün de AK Parti'deyiz. Bundan sonra da gidecek hiçbir yerimiz yok. AK Parti'de zaferden zafere koşacağız. Hep beraber inşallah güzel günler göreceğiz. Elbette siyasi tercihlerini başka yerlere çevirmiş insanlar da olabilir. Ama biz bu kararımızda samimiyiz. Çünkü bu ülkeye hayır adına ne yapıldıysa hamdolsun AK Parti yaptı.
Arınç, son dönemde yaşanan ekonomik sorunlara da değindi.
AK Parti'nin de bir takım sıkıntılar yaşadığını, memleket içinde ekonomiden kaynaklanan bir takım sıkıntılarla karşı karşıya geldiğini görmezden gelemeyiz. Benim bazı siyasetçilerden farkım odur ki ben daha üç sene evvel Türkiye'de ekonomik sıkıntılar var ama hamdolsun hükümetimiz bunlarla baş edecek, başaracak ve yeniden güzel günlerde birlikte olacağız demiştim. Bize düşen siyasetçi olarak bir sorunu görmektir, inkar etmemektir, üstünü örtmemektir.
Halının altına tozları toplamamaktır.
Bülent Arınç, AK Parti'nin yaşanan bu ekonomik soruna da çözüm bulacağını vurguladı.
Sorunu göreceksin, sorunu teşhis edeceksin. Bunu halkımıza anlatacaksın ve biz bunun çaresini bulacağız. Nasıl yirmi senedir buluyorsak, yirmi senedir seçim kaybetmiyorsak, yirmi senedir millet AK Parti diyor başka bir şey demiyorsa, bütün bunların üstesinden geleceğiz, bize güvenin. Sorunlar çözüldükçe millet hiçbir zaman bizden kopmadı, hiçbir zaman da bizden kopmayacak. Bunu yapacak güçte miyiz? Güçteyiz. Bu akşam burada yüzlerce arkadaşımızın büyük bir sevgiyle, sevinçle bir arada olması bize gösteriyor ki milletimizin tek ümidi var, o da AK Parti'dir. Sayın Cumhurbaşkanımızdır, onun yönetimidir.
Arınç konuşmasında iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında yapılacak seçim için de mesaj verdi. Başarılı olmaya mecburuz dedi.
Nasıl iki bin ikide meclisin üçte ikisini aldıysak, nasıl iki bin yedide yüzde kırk yedi ile geldiysek, nasıl iki bin on birde yüzde kırk dokuz buçuk, yüzde elliyi bulduysak ve tabii bir ikaz da var iki bin on beş yedi Haziran seçimlerinde, ama ondan altı ay sonra da bir Kasım'da yine yüzde elliye ulaştıysak bunu tekrar başarmaya inşallah muvaffak olacağız. Başka hiçbir çaresi yok. Arkadaşlar, başarılı olamazsak seçim sonuçlarından çok emin değilim. Başarılı olmaya mecburuz.
İftar programının ardından partililer Hatuniye Camii'nde teravih namazına katıldı.